Herkese merhaba. Bu videomuzun konusu KOSGEB'in girişimcilik desteğinin 2024 revizyonu ve iş geliştirme desteği. KOSGEB iş girişimcilik desteği ikiye ayrılıyor. Bir tanesi iş kurma desteği, bir tanesi iş geliştirme desteği. İş kurma desteği bütün işte herkese verilen bir destek ama iş geliştirme desteği belli sektörlere verilen destekler arasında. Şimdi öncelikle isterseniz girişimci kime denir onu bir anlatayım. Eğer daha önce üzerinizde bir şirketiniz yoksa veya mevcutta daha önce bir şirketiniz var ve 3 yıl önce kapattıysanız veya mevcutta bir şirkette %25'ten az ortaklığınız var ise ve bambaşka bir sektörde ise aslında siz bir girişimcisiniz. Girişimci statüsüne uyuyorsunuz ve artık kendi şirketinizi kurmak istiyorsunuz. Eğer ortaklı bir şirket kuracaksanız minimum %50'si sizin olması gerekiyor. Ama şahıs şirketi kuracaksa zaten %100 olarak devam ediyorsunuz. İş geliştirme desteğinden hangi sektörler faydalanabilir? Bir tanesi imalat sektörü, ikincisi bilişim sektörü, üçüncüsü telekomünikasyon, bilgi hizmet faaliyetleri ve bilimsel araştırma ve geliştirme sektörü, yani orta yüksek teknoloji bu destek kaleminden faydalanabiliyor. Peki bu destek kaleminde şirketinizi kurdunuz. Şimdi ne yapmanız gerekiyor? Burada çok çok önemli bir nokta var. Eskiden girişimcilik eğitiminizi şirketinizi kurmadan önce almak zorundaydınız. Şimdi geçmiş 3 senelik şirketlerin sadece proje içeriye vermeden önce girişimcilik eğitimini tamamlamasını istiyorlar. Yani böyle koştur koştur eğitiminizi alın diye size kimse bir şey söylemeyecek. Sadece proje teslim olmadan önce eğitiminizi tamamlamış olmanız gerekiyor. Projenizi yazıyorsunuz, projenizi kurula sunuyorsunuz. Kurul onayladıktan sonra alabileceğiniz destekler faizsiz kredi desteği. İş geliştirme desteğinde hibe destek maalesef bulunmamaktadır. Burada da sizin yapacağınız harcamaların %80'i olmak üzere size bir faizsiz kredi veriyorlar ve 36 ay sonra ödemesi başlıyor. 3 yıl sonra başlıyor. Ve bu faizsiz kredinin kapsamında personel giderleri, makine giderleri, makine teçhizat giderleri, yazılım giderleri ve hizmet alım giderleri dahil. Hizmet alım giderlerinde eğitim, test, analiz, kalibrasyon gibi giderler var. Toplam 1,5 milyon liraya kadar bir destek veriyorlar. Bir önemli nokta daha var. Girişimcilik desteği artık bölüm bölüm açılıyor. Yani size bir çağrı çıkıyor. Diyor ki işte 28 Haziran'a kadar işte size bir başvuru süresi veriyor. O süre içerisinde başvurunuzu yapıp projenizi içeri sokmak durumundasınız. Onun için girişimciler, geçmiş 3 yıl önce kurulmuş işletmeler, eğer ki girişimcilik statüsüne uyuyorsanız ve eğitiminiz varsa ve destekten faydalanmamışsanız mutlaka bu dönemleri kaçırmayın, takip edin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.